Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Selamlar arkadaşlar. 3 noktaya tıklayıp yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Uzun zamandır canlı yayın yapamıyoruz burada da. Yayınları ben Mustafa kanalından yapıyoruz arkadaşlar ama çok yakında devam edeceğiz. Yaz da geldi, okullar da kapandı. Her gün canlı yayın ve videolarla karşınızda olacağım kardeşlerim. Çok, çok yakında tekrardan eski aktifliğimizi geri getireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Öpüyorum sizi. Dediğim gibi YouTube arama kısmında ben Mustafa yazarak diğer kanalıma gidebilirsiniz ve orada da Mustafa Sevinç içeriklerini, yani mükemmel içeriklerini bakabilirsiniz. Mustafa Sevinç kanalı da var benim. Evet, hoş geldiniz. Sümeyye TV hoş geldin. Arkadaşlar selamlar. Selamlar, hoş geldiniz. Abi efendim kardeşim hoş geldin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Yayına başlamadan 3 noktaya tıklayıp yayın beğenirseniz mutlu olurum. Zink Messi, Öykü, Gülçin Prenses, Hey Sıla, hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Abi ilk geldim, hoş geldin kardeşim.
Gülçin Prenses, Hey Sıla, hepiniz hoş geldiniz.
Evet selamlar. Talış. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk abi. Evet. Sağ üstten like atar mısın diyeyim. Atar mısın? Selamlar arkadaşlar. Ben Yağmur geldim demiş. Hoş geldin. Kamer Turç. Hoş geldin kardeşim. Abi şimdi buldum. Hasan Yıldız hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. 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 Emin Kuleyov hoş geldin. Talış. Neslihan Çalbay abi selam demiş. Selam arkadaşlar. Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ne habersiniz? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Yazın bakalım. Hoş bulduk abi, abi demiş. Kardeşim öpücükleri bir gönderiyorum sana. Hadi yazın. Ne tarz? Ne tarz videolar gelsin bu kanala. Onu da yazabilirsin. Bu arada Evsun Yoloğlu hoş geldin. Rosev. Selam abi, bir şey sorabilir miyim? Sorabilirsin. Peri Rüyası. Teşekkürler kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İyi yayınlar dediğiniz için teşekkürler. Abi selam. Selam Ezgi. Hoş geldin kardeşim. Ne dinleyelim? Var mı şarkı öneriniz arkadaşlar? Şarkı öneriniz varsa yazabilirsiniz bu arada. Aşkım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Emin. Bir şey olmaz Emin. <laughs> Arkadaşlar selamlar. Yayını 3 noktaya tıklayıp beğenebilir miyiz? 7 beğeni var. 19 kişiyiz arkadaşlar. Hadi yayını beğenelim. Bitmez ümitlerim. Tamam abi ikinciyim, hoş geldin. Bir derdim var şarkısını açar mısın? Açarım. Bir derdim var artık tutamam içimde. Açayım mı? Tamam. İstediğiniz şarkıları yazın, chat'e açacağım. Talış aç yapacağım moderatörü, bir dakika. Arkadaşlar ilk 3 kişi, ilk gelen 3 kişi yapacağım dedim. Bekleyin, yapacağım. Bir derdim var açayım. Siz bekleyin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Cat ve açayım kardeşim. Arkadaşlar teşekkür ederim. 3 noktaya tıklayıp yayını beğenin. Emi hoş geldin. Gizli biri hoş geldin. Abi sonunda demiş. Niye bulamadınız mı arkadaşlar yayını? Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. İlk ikiyim demiş. O zaman yapayım. Bekle. Moderatör.
Arkadaşlar biliyorsunuz Sevim Kaygin hoş geldin kardeşim. Neslihan Çalbay abi demiş efendim. Arkadaşlar dünkü olayı biliyorsunuz. 34 kişiyiz kardeşlerim, selamlar. Abi bekleme, ben de yeni bildirim geldi demiş. Hoş geldin. Rolliscom abi efendim. Abi zombi istediğiniz şarkı açacağım. Zor demiş. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar. Hoş geldiniz. Özlem Sarıçam merhaba kardeşim, hoş geldin. Arkadaşlar dünkü yaşadığım olaydan sonra gerçeklik algımı kaybettim. Yani hiçbir şeye inanmıyorum sosyal medyada. Mesela şu an chatte yani bilmiyorum, saçma geliyor birazcık. Bunu nasıl çözebilirim bu olayı arkadaşlar? Bir yazsın. Geçer mi? İnşallah geçer. Semih Cenk açacağım. Hey Sıla hoş geldin. Bir derdim var artık tutamam içimde. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir tanelerim 47 kişiyiz. 3 noktaya tıklayıp yayını beğenirseniz mükemmel ötesi olur. Abi teşekkürler demiş. Ne demek kardeşim? Hepiniz hoş geldiniz. Dediğim gibi yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Cristiano Ronaldo hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Merhabalar. Merhabalar. Sen nereye kadar? Mükemmel bir yayın olacak kardeşlerim. Selamlar. Abi efendim kardeşim. Evet abi vallahi cevap veriyorum kardeşim. Cevap veriyorum herkese. Hepiniz hoş geldiniz. 59 kişiyiz kardeşlerim. Merhabalar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Üst noktadan yayını beğenirseniz seviniriz. Evet. Daha önceki soruma cevap verebilir misiniz arkadaşlar? Abi zombi. Zombi açacağım bu şarkıdan sonra. Bekleyin. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Merhabalar. 12 beğeni var. 3 noktaya tıklayıp yayını lütfen beğenebilir miyiz? Selamlar arkadaşlar. Abi abone olun, like attım. Teşekkürler. Dansın. Hiç anlatamadım. Hiç anlamadılar. Zombi mi dedin? Zombi. Zombi. Selamlar arkadaşlar. Selamlar. Selamlar. Adamlar. Adamlar bak. Adamlar dedin abi. Ne oldu Ezgi? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Abi Emin bir şey olmaz kardeşim, bir şey olmaz. Hoş geldin. Selamlar. Gizli biri. Chat'te biri cevaplasın onu. Abi efendim Ketve. Oho bu şarkının mükemmelliği. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar. Peri Rüyası Sarılar dinleyeceğiz. İstediğiniz şarkılar dinleyeceğiz arkadaşlar sırayla. Hali, hali.
Birbirimizi zikzak çizerek
Selamlar. Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Evet selamlar arkadaşlar. Özlem neden? Özlem Sarıçam bir daha yaz. Ayşe hoş geldin. Ben de sizleri çok seviyorum kardeşim. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Evet lütfen adam. <laughs> Evet Eysila çok katılıyorum sana. Hepiniz hoş geldiniz.
Oyunumuzla gizli Niyetlerden olma torunumuz var.
Var. Selamlar arkadaşlar. Selamlar. Hasan Yıldız demiş. Abi demiş. Efendim kardeşim.
Geldi bela yanıyor.
Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz.
Bak şehir değil bura, sanatoryum park.
Arkadaşlar 3 noktaya tıklayıp yayını beğendiniz mi? Yaşın kaç diye sordum. 22 yaşındayım arkadaşlar. Bir şarkı aç. Olmaz olmazlara inat. Arkadaşlar istediğiniz şarkı varsa chat'e yazabilirsiniz. Hepsini dinleyeceğiz bugün. Bugün hepsini dinleyeceğiz. Evet. Case Vlog. Kedi çok tatlıymış bu arada kardeşim. Hoş geldin.
İstanbul bulamıyorum aradığımı. Bebek doğdum da çamura dandım. Dışına baksan kat kat cila. İçeri
İçeri demiren tahta kuruları. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Bir tanelerim, kardeşlerim. 3 noktaya tıklayıp beğeni beğenin. Ayten hoş geldin. Dilek Sercan hoş geldin. Abi merhaba der misin? Merhaba kardeşim. Evet. Cat ve açacağım şimdi. Abi nasıl? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 77 kişiyiz. 3 noktaya tıklayıp yeni beğenebilir miyiz? Hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir tanelerim kardeşlerim. Ya abi efendim. Evet. Talış cevap verdiğin için teşekkürler kardeşim benim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Hiç anlamadım. Arkadaşlar yayında 17 beğeni var. 63 kişiyiz. Yayını 3 noktaya tıklayarak beğenin arkadaşlar. Sarı laleler. Arkadaşlar şu an herkes hangi şarkıyı istiyorsa yazabilir mi onu? Şu an hangi şarkıyı istiyorsanız yazabilir misiniz arkadaşlar? Herkes hangi şarkıyı istiyorsa onu yazsın. Ha, o şarkıyı açacağım. Evet.
Kemiren tahta kuruları.
Hey ahali. <laughs> Evet. Oğuzhan Uğur dinleyelim mi? Elini ver. Dinleriz Buse. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Selamlar arkadaşlar. Yusuf Sarı Laleler demiş. Dinleriz.
Ideasoft'un mevcut altyapısıyla beraber entegre olan
Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an reklam mı çıktı arkadaşlar? Reklam çıktı diyenler bir desin, çıkmadı diyenler iki desin. Rolisov ne oldu? Kamer. Abi bu şarkı. Evet. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter. Evet, istediğiniz şarkı varsa. Belinay Ada Sarı Laleler demişsiniz. Tamam, açacağım arkadaşlar. Sarı Laleler. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İstediğiniz şarkı varsa yazabilirsiniz chat'e. Hoş geldiniz. Neslihan hoş geldin. Sarı Laleler. Bu şarkı çok iyi. Bunu dinleyek sonra. Yoluma taş koysalar. Dilek güzel şarkı birazdan açacağım.
Havadan inmiyor prenses.
Geliyor geliyor, dinleyeceğiz arkadaşlar. İstediğiniz şarkıları dinleyeceğiz sırayla. Selamlar, hepiniz hoş geldiniz.
Azıcık zekanı zorla, sakın pes.
Daha iyisini
Bunu bulacak mısın? Nah bulursun.
Çekmezler benim gibi
Çok bulursun. Sarı laleler hep bahaneler. Dananan. <laughs> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sarı laleler çok istediğiniz açacağım. Çağatay editlerine tepki gelecektir. Elif Naz, Elgül, o çok yakında arkadaşlar. Aytan Alıcı hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şarkı sarıyor evet. Çağ, evet dediğin gibi arkadaşlar. Sarı laleler hep bahaneler.
Sarı laleler hep bahaneler, çok ararmışım onu daha neler.
Bahaneler. Bahaneler.
Sebepler
Nuri Galatasaraylıyım kardeşim, hoş geldin. Arkadaşlar yayını lütfen beğenelim 3 noktaya tıklayarak. Selamlar, hoş geldiniz.
Uyandım uykudan, şimdi dönsen
Sen ne fark eder? Evet, hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim, merhabalar.
Tabiri caizse Sevdiğim adını bildiğim.
Selamlar. Cristiano Ronaldo, Semih Cenk demiş. Semih Cenk açarız kardeşim tabii ki de. İstediğiniz şarkılar varsa chat'e yazın. Evet Yusuf hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Merhabalar. Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
İşte yalanlarını not etmedim lakin çok kabarık liste. Sahici ol bir defa hisset, vazgeçiyorum.
İşte. Asmin efendim abi demiş. Efendim kardeşim. Evet yazabilirsiniz arkadaşlar. Chat'e yazabilirsiniz. Sorularınız varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Hep bahaneler. Semih Cenk canın sağ olsun. Dinleriz arkadaşlar. Sıkıntı yok, dinleriz. İstediğiniz şarkılar varsa chat'e yazın, dinleyeceğiz. Onsuz aç. Onsuz aşk tamam.
Kedi kediyi sökermiş derler.
Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Merhabalar. Tattım ölümü dökün bir kere daha. Onsuz aşk tamam, onsuz aşk açalım arkadaşlar. BCK hoş geldin. Tattım onsuz aşk. Yanidis aleykümselam kral, hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Baskın yok bugün. <laughs> Abi adımı söyler misin? Aytan Alıcı hoş geldin. Ferhat Yaman hoş geldin kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Dilek açacağım şimdi. Seni çok seviyorum demiş. Ben de sizleri çok seviyorum kardeşlerim. Merhabalar. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım.
Kocaman eğlence.
Abi efendim Buse hoş geldin. Yusuf. Abi ne içiyor? Su Ayşe. Geliyor. Geliyor. Hazır mıyız? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Geliyor. Yoluma taş koysalar.
Çok acı çektim, itiraz edeceğim tanrım. Anlaşamadık.
Hoş geldiniz.
Sevdim ben, o sevdi sandım. Aramadım çünkü yoktu hiç imkanım.
Şarkı.
Seninle vardı benim bir imtihanım.
Aleykümselam, Altuğ.
Az kaldı demiştim, Yüzünü siliyorum şimdi Facebook ve telefonda bile istemiyorum. Size yaşattığın güzel anılar var.
Şarkını. Bella ya da Boski hoş geldin. Tamam. Açacağım arkadaşlar istediğiniz şarkıları, sıkıntı yok. Sağda 3 nokta var. 3 noktaya tıklayıp yeni beğenebilir miyiz kardeşlerim? Hoş geldin.
Bitti dedim bitti, git ve herkese anlat. Yıkılan bir binada çıkamazsın hiçbir kat.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Dora Miray hoş geldin.
İçine baksın.
Dora hoş geldin kardeşim benim. Canın sağ olsun. Bunu da çok istediniz.
Nispet. Bu işler nasip kısmet, orası doğru ancak senle zor bu gidişle. Sarı laleler Çok
Bahaneler hep bahaneler. Defne Elaşen hoş geldin. Evet. Canın sağ olsun. Hadi dinleyelim. Çok istediniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Selamlar. 3 noktaya tıklayıp beğenebilirseniz mutlu olurum. Selamlar kardeşlerim. Pembe Mezarlık da dinleriz. İstediğiniz şarkıları yazın. Yayında 23 beğeni var arkadaşlar. Yayını 3 noktaya tıklayıp beğenebilir miyiz? Mersin'de oturuyorum. Özlem hoş geldin. Hoş geldiniz kardeşlerim. Merhabalar. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Ben çekerim.
Kader sağ
Abi elini ver, elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel günüm gider.
Her gecede
Nuri hoş geldin Yüce Soy.
onu sevdiğimi
Aleykümselam Polat. Hoş geldin kardeşim benim.
anlasın be.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o... Ferhat Yaman hoş geldin. Ayafer hoş geldin.
Gözlerimi Gözümün içine baksın her gecede.
Veririm.
Onu sevdiğimi anlasın be.
Aciz düşmüş bu beden. Her gün yorgun düşmekte.
Evet arkadaşlar, şarkı değil de birazcık sohbet mi etsek ya? Biraz sohbet etsek olur mu? İstediğiniz abone olun lan. Evet. Merhaba Sude Gürbüz hoş geldin. Neslihan Çalbay hoş geldin.
Aç bir Aktivia. Çalışkan
Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhabalar.
Kader sağ
Olsun. Dilek hoş geldin.
Ben giderim. Canın
Sağ olsun. Merhabalar. Merhabalar kardeşlerim hoş geldiniz. Merhabalar. Pam pam pam. Yayını 3 noktaya tıklayarak beğenin.
Elini ver.
Zümra hoş geldin.
Tutarım.
Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader.
Aramızda
Baskın istiyorsanız arkadaşlar yayının en az 100 kişi olması lazım. 100 kişi olursa baskın olur.
kalır. Güzel günüm gider.
Şu an 46 kişiyiz.
Uzaktan bakarım.
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider.
Bakarlar. Yarınım bugünüm, yarın yanım gülüm.
Aşkın olayım. Renklensin gecelerimiz. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Merhabalar. Abi hadi ya. Abimize destek olalım. Evet, destek olursanız çok mutlu olurum. Renklensin gecelerimiz. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Elini ver elini tutam şarkısını çalacak mısın? Hayda. Ne alaka?
Sonsuza dek sözüm heba oldu, kaderimle küsüm.
Neyse. Biz bu yollardan geçtik. İki telefon bir bet bit. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım.
Solmasın hiç neşeli yüzün.
Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkın.
Solmasın hiç neşeli yüzün.
Gel hadi şerefine içelim Ne aşkta gülüyor bu yüzün, ne de ayakta durmaya gücüm yeter.
bu aşkın.
Kimi kırdıysam yok özür. Olsun halleri verirken beter. Şu garip koca dünyanın bütün
Derdi tasası bana kalmış gibi. Sude yok. Buse yok. Arkadaşlar yok yok. <laughs> Yok kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Merhabalar.
Sevgide şanssızım, ben hep üzülürüm. Harabe.
Nuri yok kardeşim. Allah. <laughs> Hayır kardeşim, hoş geldin. Abi efendim kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Arkadaşlar yayını beğenelim 3 noktaya tıklayarak. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Sevgide şanssızım. Evet, yaş kaç? 22 kardeşim, hoş geldin.
Anlat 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 anlat, gel de gönlüme bunu.
Sude hoş geldin. Sude yok. Anlat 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 anlat. Sen de gönlüme bunu anlat. Durun, şunu şöyle yapacağız. Şunu da şöyle yaparsak ne olur? Evet, hepiniz hoş geldiniz. Şey oldu. Buga girdim. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş <laughs> Yeter arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an evet, okey. Okey, selamlar. Tolerans açarım birazdan kardeşlerim. Merhabalar.
İsmimi söyler misin? Nuri hoş geldin. Gel de gönlüme bunu anlat. Gözlerine aşık oldum. Ayten, ben Mustafa. Arkadaşlar benim adım Mustafa Sevinç. YouTube'a Mustafa Sevinç yazarsanız ya da ben Mustafa yazarsanız ya da Mustafa Tepki yazarsanız diğer YouTube kanallarımı görebilirsiniz.
Gözlerine aşık oldum. Yanıyorum
Ben yanıyorum. Arkadaşlar suyum bitti, ben bir su içip geleyim. Chat size emanet. Sekergül hoş geldin. Tamam mı? Ben geliyorum hemen. Selam. Selam arkadaşlar, geldim. Güntay Vedir hoş geldin. Buse hoş geldin. Abi neredesin? Geldim. Evet. Eri der misin? Ben de su. Evet. Hadi afiyet olsun size de. Dora hoş geldin. Nuri, Yusuf. Yarım saattir tattım ölümü diyorum. Tamam dinleyek. Tattım ölümü. Bir HG alalım arkadaşlar. Hoş geldin alalım ya. Burada gel. <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz. Tattım ölümü dinleyip kaçalım mı? Ayşe hoş. Toprak hoş geldin.
Bilmemeliyim. Hoş geldin der misin Mustafa? Toprak hoş geldin kardeşim benim.
Derdi tasası bana kalmış gibi, sorun değil olur arada.
Ama sonuçta biz de insanız, değil mi? Renklensin gecelerimiz. Esma hoş geldin kardeşim. Hepiniz hoş geldin.
E sonuçta biz de insanız değil mi? Renklensin.
Gecelerimiz sevmeyi biz beceremedik aşkım. Evet. Arkadaşlar burada 200 217.876 aboneyiz. <clears throat> Abi selamlar. Selam Alios, hoş geldin kardeşim. Ayşe der misin? Ayşe hoş geldin. Selamlar.
Evet. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 36 kişiyiz. 3 noktaya tıklayıp yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Tattım ölümü dokun bir kere daha. Evet. Şunu şöyle yaptım. Abimize abone olalım. Öpüyorum seni arkadaşlar. Evet, abone olalım ki daha hızlı bir şekilde büyüyelim. Elif hoş geldin kardeşim. Tattım ölümü dokun bir kere daha. İsmim Nehir. Tamam Nehir, hoş geldin. Yusuf görüyorum. Tamam Heysila. Alios. Selam Efsa, hoş geldin. Tattım ölümü. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar kardeşlerim. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar kardeşlerim. <clears throat> Evet. Ne yapalım, kapatalım mı arkadaşlar? Bir tık geç oldu gibi. Ne yapalım, ne diyorsunuz? Siz ne diyorsanız onu yapacağız.
Gecelerimiz
Sevmeyi biz beceremedik.
Aşkın solmasın hiç neşeli
Evet arkadaşlar, burada plaketi aldım.
yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Renklensin gecelerimiz.
Sevmeyi biz beceremedik aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Hey Dündar abi demiş efendim.
Hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Dora niye? <laughs> Selam pembe alan, hoş geldin. Abi Yusuf ve Cansu anlamadım ama hoş geldin.
Yeterince
düşmanım var benim. Sen gel merhem ol. Yeterince dedim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Sarı laleler. Mina hoş geldin. Sarı laleler hep bahaneler. Evet. Tolerans yazıyor herkes diyor. Tolerans. Toleransı istiyorsunuz.
Sarı
Esma demiş ki, kapat lan. Yeniden. Yusuf da. Dokun bir kere daha. Arkadaşlar, yayına katıldığınız için teşekkürler. Yarın tekrardan canlı yayındayız. Ben Mustafa kanalında ya da bu kanalda canlı yayında olacağız zaten. Bildirimleri açarak Yağmur der misin? Yağmur hoş geldin. Bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Yaprak der misin? Yaprak hoş geldin. Tolerans. Hep havalarda burnu, hep biraz. Zeynep Çiftçi hoş geldin.
Kıyaslama bizi, ben hep kendimi
Yayına katıldığınız için teşekkürler. Yarınki yayında görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Sizi çok seviyorum kardeşlerim. Ben Mustafa kanalında ya da bu kanalda yayında olacağız. Kapatmak zorundayım. Video falan yapacağım arkadaşlar. Editleyeceğim. Görüşürüz. Bir BB'leri alalım. Hadi BB yazalım arkadaşlar chat'e. BB. BB yazalım. Mina hoş geldin. Evet. <clears throat> Tatlım ölümü. Bay bay yazın, ben gidiyorum. Ben de sizleri çok seviyorum Toprak. Kemal, Şey Dündar, Hasan, Pembe Alan. Bay bay. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun.